C H P Genel Başkanlığı Çalışma Ofisi'nin önündeyiz. Henüz valilikten bir onay çıkmadı. Bunu soracağız ama öncelikle ben Gökhan Günaydın'a sıcak gelişmeyi sormak istiyorum. Ankara'da mahkemeden bir karar çıktı. C H P İstanbul İl Kongresi'nin iptali davasını esastan reddettiği belirtildi bu kararda. Bu kararla bir kayyum iptali söz konusu olacak mı? Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, sakince ve netleştirerek yürüyelim. İki ayrı mahkeme kararı var. Birisi İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi. İkincisi de bugün Ankara üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararı. Tüzel kişilik, C H P'nin tüzel kişiliği Ankara'da olduğu için İstanbul'da verilen karar yetkisiz bir mahkemenin verdiği karar idi. Dolayısıyla Ankara yetkili bir mahkeme olarak bir karar verdi. İstanbul'un verdiği karar bir tedbir kararı idi. Ankara'nın verdiği karar ise esastan red. Yani Ankara diyor ki yetkili mahkeme benim, ben durumu inceledim ve İstanbul İl Kongresi'nin iptal edilmesi ve yerine kayyum atanmasını gerektirir bir durum görmedim. Buna yönelik kararımı da esastan veriyorum dedi. Esastan bu kararın verilmesi tedbiren verilecek bir kararı, tedbiren verilmiş olan hem de yetkisiz bir mahkeme tarafından verilmiş olan kararı ortadan kaldırdı. Şimdi bu binanın o zaman durumu ne? <laughs> Bu binanın iki ayrı durumu var. Birincisi, bu bina üç gün evvel İstanbul İl Binası olma hüviyetinden çıkartıldı ve Genel Başkanlık Çalışma Ofisi'ne dönüştürüldü. Bunu kim yaptı? Bu binanın sahibi olan yaptı. Bu binanın sahibi C H P Genel Merkezi. Bu kararı aldı, Adalet Bakanlığı'na bildirdi. Adalet Bakanlığı bunu kütüğüne işler. Hepsi o kadar. Başka bir yetkisi yok. Yani sen onu oraya alabilirsin, buraya alamazsın. Yani e, mesela Ahmet Bey bir bina almış. Onu ister yazlık olarak kullanır, ister kışlık olarak kullanır. O mülk sahibi Ahmet Bey'in bileceği iştir. Dolayısıyla biz burayı il binası olmaktan çıkarttık. Burası il binası değilse o zaman kayyumu buraya sokmak iddiasıyla buraya gelen beş bin polisin burada bir işi yok. Kayyumun da burada bir işi yok. Dolayısıyla burası hukuken e, resmi kolluk kuvveti tarafından değil, şu anda işgal edilen bir e, bina hüviyetindedir. Bunu önce saptayalım. Bu kararla beraber bir başka boyuta geçildi. Artık bizim Bahçelievler eski ilçe binamızı il binası olarak tanımlamıştık. Artık oraya gidemezler. Biz düne kadar şunu söylüyorduk. E, polisini de al beraber kayyum, git Bahçelievler il binasına. Orası senin yerin olabilir ancak diyorduk. Artık onu da diyemeyiz. Çünkü e, Ankara üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi esastan verdiği bir kararla e, kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararını kaldırdı ve red kararı verdi. Demek ki orta yerde hukuken artık bir kayyum kararı yoktur.
E, fiili işgalin derhal son bulması ve buradan polislerin çekilmesi lazım. Diyebilirsiniz ki bugün etrafta polis yok. Bu sabah girdiğimizde bile burası polis ablukası altındaydı. Saat on beşte e, Sayın Genel Başkan burada D E M heyetini kabul edecek. E, dolayısıyla buna yönelik bir önlem aldılar ve çekildiler. Yani burada bugün polis yoksa e, bir iki saat evvel çekildiler. Ortada bariyerler sağda solda durmaya devam ediyor. Yani bunun e, normal vaziyeti artık böyledir. Bu utanç görüntüleri bir an evvel sona ersin. Buradan bariyerlerini de alsınlar, çekilsinler ve biz burayı e, Cumhuriyet Halk Partisi M Y K'sı nasıl bir karar alırsa öyle kullanmaya devam edelim. Diğer tüm siyasal partilerin yaptığı gibi. E, mahkeme siyasal partiye sen il başkanlığı seçmişsin ama o olmasın da şu olsun demesin kardeşim. Hiçbir siyasal partiye demesin. Kendisini siyasal parti genel başkanı olarak tanımlayan hiç kimse de İstanbul'da verilen bu karar Ankara'ya da emsal olsun demesin. İşte İstanbul'da verilen karar nereye geldi? Ankara'da verilecek kararın da ne olacağını biz buradan okuyalım, olur mu? Yani demokrasi tarafından, özgürlük tarafından okuyalım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.